Merhaba, ben Profesör Doktor Özgül Gök. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Müzik Bölümü Başkanıyım. Bölümümüz kapsamında müzik performansları ve kompozisyon olmak üzere iki adet ana sanat dalı bulunuyor. Bunlardan müzik performansları ana sanat dalı bünyesinde sunduğumuz bir adet lisans programı mevcut. Bölümümüzde eğitim öğretime iki bin on sekiz yılında başladık. Amacımız geleceğin müzisyen sanatçılarını yetiştirmek. Bölümümüzde alanında uzman altı öğretim elemanı bulunuyor. Bölümümüzde eğitimde performans ve yorumculuğu önemsiyoruz ve dolayısıyla müfredatımızda uygulama içerikli derslerimiz ağırlıkta. Bunlar içerisinde enstrüman, oda müziği, orkestra, konser gibi dersler yer alıyor. Tabii bunların yanı sıra müzik tarihi ve müzik teorisine yönelik olan dersler de müfredatımızda yer alıyor. Bölümümüz öğrencileri Erasmus Değişim Programı kapsamında Avrupa'da anlaşmalı olduğumuz okullarda eğitim görebilirler. Yine aynı değişim programı kapsamında staj hareketliliğinden de faydalanarak buralarda tecrübe kazanabilirler. Bölümümüzün fiziksel koşulları oldukça zengin. yetmişe yakın bireysel çalışma odası ve bir de müzik kütüphanesi bulunuyor. Öğrencilerimiz hem bireysel çalışmalarını hem de araştırmalarını bu olanakları kullanarak gerçekleştirebiliyorlar. Mezunlarımız resmi, e, kamu veya e, özel sanat kurum ve kuruluşlarında e, çalışabilirler veya e, diler, diledikleri takdirde e, pedagojik formasyon eğitimi alarak e, müzik öğretmeni e, olacak şekilde kariyer planlamalarını yapabilirler. Bölümümüze öğrenci kabulü özel yetenek sınavı ile yapılıyor. E, Yükseköğretim Kurumları sınavının temel yeterlilik testinden belirlenmiş olan taban puan şartını sağlayan adaylar özel yetenek sınavımıza başvuru yapabiliyorlar. Özel yetenek sınavında adaylarımızdan belli bir performans sergilemelerini, e, müziksel işitme sınavına girmelerini bekliyoruz. Aynı zamanda mülakat ve dosya inceleme e, bölümü de yer alıyor sınavlarımızda. Detaylı bilgi için fakülte ve bölüm web sayfalarında adaylarımız inceleyebilirler. Son olarak da geleceğin sanatçısı olma yolunda Pamukkale Üniversitesi'ni tercih ederseniz sizleri bölümümüze bekliyoruz.